Girer ama PR'yi çok kötü. Kontrol edilmesi gerekiyor. Manage edilmesi gerekiyor. PR derken?
Bakayım mağazaya. Ama söyleyerek. Hadi.
Bahar, yani sen onu zayıf nokta buldun. Halay, Urfa'dan gelen çocuk.
Ne kadar komik.
<laughs>
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Ben de.
Seni seviyorum. Fatoş, aşkım, canımsın. Devam ki. Aslında normal ama Fatoş, bunlar hiç normal değil yani, anladın mı? Seni çok seviyorum, ömrümün sonuna kadar seni seveceğim. Benimsin, devam ki.
Devam ki. <laughs> Manyak çocuk ya.
Yok. Geliyorsun buraya. Eşe
Hareketlere bak, hareketlere.
O kötü oluyor. Şimdi bak buraya adam gibi konuşuyorsun benimle. Ama bu iş buna döndüğü zaman kötü oluyor.
Abi karantinada yalnızlık seviyem ya.
Bak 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 ne bak bak. Git bir daha gelme. Hadi.
1, 2, kayıt abi.
Sen verme diyor.
Teyzenin sesi nereden geliyor ya?
Aldı gördün mü?
Yaşamak içimden gelmiyor artık öylesine.
Biber benim, soğan benim, bu hazırladığım malzemelerim, bu kendime yaptığım menemenim, dokunma içinde pul biber var. Yaparım menemeni kendime, hop yemeğin benle bu derdine, fakiri tabi doymuyor menemene, diyor pişmiyor kendi kendine. Bak şu menemenin rengine, yine yapmışım dengi dengine, sensin çare mideme, mutluyum seni yediğime. Yine kalmış dolapta bir başına, bir domates ile bir yumurta, geçmişim ocağımın en başına.
Oha ya, çok iyi bu arada.
Ne ver? Gel bili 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 bili.
Ekse yayına giriş yapıyor.
Gölüne gitmişem, canavarı görmüşem, canavarı görünce ben altına etmişem.
Nereye bakıyorum birazdan görüyorum
Canavar, oh.
Ben artık 18 oldum babacığım. 18. İstediğim her şeyi yapabilecek yaştayım.
İstediğim her şeyi yapabilecek yaştayım.
Ayıp be. 18. Lan ne yapıyorsunuz kız?
Kimi kameralara tepki gösterdi.
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var.
Yok.
Maske de yok.
Du willst Geld machen, komm, ich zeig dir, wie's geht. Batz auf die Waage.
Ne dediğini anlamadım ama inan çok haklısın.
Halk kahramanı, Karacadağ canavarı. Karacadağ canavarı gücünü nereden alıyor dersiniz?
Tabii ki Siverek pekmezinden.
Ve de Siverek peynirinden.
Ve
Abi Siverek peyniri var mı?
Yoktur vallahi bitti ya.
Kuşuna bakmayın, tapusu bende.
Gitti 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 gitti. Allah araba kaza yaptı ya.
Abi çöp
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Hay maşallah var ya. Vay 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 vay.
Teyze de nasıl sallıyor ya?
Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Oha kanka, kızlardan daha güzelsin bu arada.
Kızım zaten.
Bakıyorsun öyle yine var. Aa, çok ayıp lan.
Kafanı salla lan. Salla kafanı, dinle.
A few moments later.
Salla lan kafanı. Baban söyle şuna sallasın kafasını.
Salla kafanı. Salla.
Hey, içimde dinmez bir öfke, bu yaklaşıyor felaket. Gel göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur helal.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle beraber evden kaçıyoruz çünkü her gün bize iş yaptırıyorlar. Dur.
Ne oldu?
Müge Anlı sezon finaline girsin, öyle kaçarız.
Aynen ya.
Ne kadar komik.
Abi çok mantıklı.
Eğer bir TikToker sizinle video çekmek isterse ona yalnızca dokunun.
Kanka TikTok videosu çekelim mi? Ne oluyor lan?
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya.
<laughs> Salağın teki kara düşmüş şuraya bak.
Ay.
Nasıl becermiş salak ya.
Kandırdım. Bu da size örnek olsun. Arkadaşa da örnek olsun. Buradan selam gönderiyorum. Demek ki ne yapacakmış?
Yani hani bir insana 10 kez verirsin. Sonra bir kez vermezsin.
Yaratıcılık geliyor. Sanat geliyor. Edebiyat geliyor falan.
Merhaba, Kura Ajansı'ndan arıyoruz. Başvurunuzu değerlendirdik. Sizi dondurma reklamında oynatmaya karar verdik.
Demeyi seviyorsun.
Fazla mı romantik? Şimdi aşkta ruh ikizini bulmak için sen sus, Cornetton konuşsun. Romantik, gözü kara veya çılgın. Sen aşkta nasılsın?
Nefesimi tuttum izlerken. Yemin ediyorum izlerken nefesimi